Vallahi şu anda yeryüzünde Gazze'deki bu büyük soykırımın hiçbir şekilde İsrail'in kuvvetiyle alakası yok. Bütün mesele Müslümanların rüzgarını kaybetmesidir. Müslümanlar rüzgarını kaybetti. Rahmetli Erbakan Hoca'nın dediği gibi iki milyar İslam alemi eğer Ebabil için dua ediyorsa Ebabil onlara değil, nereye gelir? Bize gelir, bize. Efendi Hazretlerimizden çok duyardık. iki milyar İslam alemiyiz, bir mahalle kadar hükmümüz yok. E hocam biz birbirimizle uğraşalım. Birbirimizin sarığına, birbirimizin takkesine, birbirimizin elbisesine takalım kafalarımızı. Yani enerjimizi birbirimize harcayalım. Ne olur? Ne mi olur? Birkaç ay evvel İsrailli bir askerin bir paylaşımı benim günlerce uykularımı kaçırdı. İsrail bir asker silahı ve silahının namlusunda bir tane çorap, çocuk çorabı koymuş. Aynen altına yazdığı ifade şu. Bundan iki sene evveline kadar dünyada en çok lezzet aldığım, zevk aldığım şey spor yapmak ve tenis oynamaktı. Yaklaşık iki seneden beridir en zevk aldığım şey Gazze'li iki yaşında tecavüz ede ede öldürdüğüm çocukların çoraplarını koklamak diyor. Bir selamıyla dünyayı titreten ecdadın torunları artık rüzgarını kaybetti.